Koşuyorum beyler size doğru.
İkinci katına çıkıyorum bu binanın.
Dur dur, hemen çıkma. Bekle bekle.
Ben bayağı gerideyim ha beyler.
Evet, şu an Berat tek.
Adamın biri zırh topluyor.
İkinci kat mı en üst kat mı?
En üst kattayım şu an.
İyi misin?
Adamlar şeyde atmış amına koyayım.
İyiyim iyiyim.
Kapalı kapalı kapalı.
Nerede adamlar?
Bomba atıyorlar.
Biri çatıda. Diğeri de çatıda sanırım.
Düştü. Burada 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 burada.
Açacağım.
Açabilirsin kapıyı. Aç. Bu da düştü.
Düştü. Zırh fulluyorum. O da düştü galiba.
Evet, bu da düştü.
Batu sen de birini düşürmüştün değil mi?
Yo, düşüremedim daha.
İyi misin?
İyiyim de adamı göremiyorum. Şurada bir yerde. Piklesem ben gideyim.
Adam uzadı mı? Merdiven.
Ben iniyorum.
Dikkat et, ben kendim fulluyorum şu anda.
Kapadım burayı. Tamam. Çıkıyorum yukarı geri. Üçüncü kaçtı galiba.
İkinci aşağıya mı atladı? Adam kaldırıyor olmasın?
Bir...
Evet, buradan biri aşağı atladı.
Neresi orada lan?
Biri give up yaptı ama bir <laughs> diye bir ses duydum. Nerede yaptı bilmiyorum.
Burada.
Orada mı?
Alacaksınız bir şeyler.
Yok yok, lootla lootla.
Bakıyorum. Bandaj var, shield var.
Aa.
Bunların üçüncüsü nereye kaçtı ya?
Ay, avcı buldum. Ben daha loot yapamam. Sıfır loot. Haberiniz olsun.
Tamam, görevinizi gelin şuradan alın.
Aynen, görevimizi yapalım.
Ha, biz görev için gelmiştik değil mi?
<laughs>
Nerede görev?
Yanaş buraya, alıyorum ben.
İşaretlediğim yerde. Batu oradan bir şey çıkacak, onu al. Senin de alman gerekiyor.
Ya ben buradan niye avcı oldu bu ya?
Ben bunu aldım da sana sayacak mı?
Çıkamıyor musun?
Sen alabilecek misin şurada?
Tekrardan arama çıkması lazım en azından ya.
Antiseptik var ama.
Sıkıştım mı? <laughs> Arayamıyor musun bunu?
Aa.
Aa, o zaman bir kere daha girmek gerekecek. Al sen bunu o zaman.
Yo yo yo, al al.
Senin görevin olsun.
Al lan, ne fark eder? Gideriz zaten bir daha. Al, benim ağırlık zaten, bir bok alamam ben. Ahmet selam. Poseidon selam. Kanka üçüncüyü bulduk ya şu an. Şu anlık gerek yok ama lazım olur daha sonra yine illa. Ben 12 saat oynuyorum her gün. Şimdi çıkış mı?
Yani büyük ihtimal burada
Yani daha yapacak bir şeyimiz yoksa lootlayalım çıkalım.
Bir şey diyeceğim ya, bu adam ölmemiş değil mi burada bir yerde? Ha, o adam.
adam nasıl kaçtı Batu ya?
Kanka bak bu mavi araba buna pat. Bayağı da sıktım.
Şey olabilir belki. Bu kaçıp yukarı gelmiş olmasın? Çünkü yukarıda bak merdivenden çıktı herhalde bu. Tamam mı?
Ha, ben aşağı baktım, yukarı bakmadım, siz yukarıdasınız.
Kaçıp. Burada çünkü adamın zırhını kırdığımızda bir
Hı.
E bu kim?
smoke patladı. Ben smoke'un içinden pushladım, bu adamı öldürdüm. Sonra kapıdan o adam geldi.
He.
Beyler orta kalkan var lan, alsanıza.
Ben Berat'ı sanırım. Ha, bende var zaten bayağı.
Nos.
Bende de var ya.
Aa şunu Bastion'ı öldürelim mi lan? Bir tane Wolfpack'im var.
Olur, denenir.
Gerek var mı?
Deneyelim.
Adamlar sıkışıyor yalnız be <laughs> yani.
Bunda deli gibi de mermi var.
Tamam, daha iyi, canı azdır Bastion'ın. Önce adamları öldürürüz, sonra Bastion'ı öldürürüz. Görev eşyasını kıçıma soktum zaten. Impact Nade falan var mıydı orada? Şurada bir bunker var, onu oynayalım. Biraz ilerledim ben. Şu bunker'a bir gidelim.
Inox hoş geldin.
Evet, sıkıyorlar. Patlıyorlar. Bastion patladı.
Patlattılar mı lan? Evet.
Bastion'a bunu yapan bizi neler yapar.
Hop, görüyorum Bastion'ı.
Aa, tepede adam.
Nerede?
Şurada.
Gördüm.
Zırhı gitti.
O mu patlattı ama?
Onlar patlattı sanki.
Sanmam lan. Oradan.
Birinin daha zırhı gitti.
Biri Hornet'e sıkıyor, bak bak. Orada birileri var, burada birileri var.
Nerede?
Pink'te, Hornet'in orada. Yeşil pink.
Ayrıldık bak Berat'la hepimiz ayrıyız.
Geliyorum size.
Bana denedi.
Bu kuledeki adam sana denedi.
Hı hı.
Bu tüplerdekini öldürmeliyiz.
Tüpte önümüzde adam. Rushladım.
Okey. Torrent'i var, torrenti var. Arkalıyorsun. Biri de hemen yanındaki tüpte.
İndirdim, indirdim, indirdim.
Bir de yanındaki tüpte.
Çektim.
Kanka Berat alman lazım. Rushladım adama.
Düştü.
Aldım, aldım. Biriniz beni kaldırabilir.
Şeyi kaldır, şeyi kaldır. Ben geldim sana.
Tübün içine gireyim. Tübün içine gireyim.
Batu sen fullen. Kaldırıyorum. Hızdan fullenin. Adamlar gelecek.
Aynen. Eyvallah.
Ben şu adamların gelişine doğru bir bakacağım.
Ben adamları düşürüyorum. Birini bayılttım.
Öten bir alarm var. Noisemaker ötüyor.
Berat niye demeç yedin? Abi burada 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 burada.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Burada hemen hemen üstümde. Hemen üstümde bayıltıyor beni, bayıltıyor beni, bayıltıyor beni.
Öldü.
Helal.
Batu gel seni kaldırayım.
Başka biri. Ha oğlum Berat korktum oğlum, sen beyazdın kanka.
Saldı bu kendini.
Bana acilen zırh lazım.
Bulursun burada.
Ben zırh bakıyorum.
Şunlara bakalım hemen zırhına. Bandaj.
Kuledekiler bize oynayabilir. Öyle bir durum var.
Biri koşuyor. Burada, burada, önümde.
Geldi.
Nerede?
Şuradaydı.
Solda da var. Arkalıyorlar bir yandan. Birinin zırhı gitti.
Arkaladım adamları, dayanın.
Zırhı gitti yine birinin.
Biri düştü. Biri daha düştü. Biri daha var. Son bir adam kaldı.
Can basıyorum, can basıyorum.
Son bir adam kaldı. Son bir adam kaldı.
Çok yedi. Ben de düştüm. Çok az canı var onun.
Neredeydi?
Şurada.
Görüyorum. Öyle düşüyor.
Düştü.
Beni tutun lan.
Sen Berat'ı kaldır. Bayıltıyorum ben. Berat'ı kaldır sen.
Geliyorum, geliyorum.
Tamam, dead verdi.
Deli gibi loot var ama.
Öldürdük beyler.
Abi şu Bastion'dan 3 tane sel lazım bana.
Ya sokayım kanka Bastion'ı, affedersin ama <laughs> ortalık 56.
<laughs> Yok yok. Şimdi daha fazla şey olmadan şuna bir bakayım ben.
Abi sıradan lootların hepsini yere bırakıyorum.
Aynen, at her şeyi. Bir tane robot mu geliyor?
Oo mor silah.
Hangi silah çıktı? Güzel.
Pompalı bu, atar atar.
Güzel güzel.
Ananı fazlam var. Acilen spor.
Benim de 10 kilo fazlam var ve artıyor.
Oğlum sadece bir adam lootladım amına. İnşallah ölmeyiz. Anne. Gidebilir miyiz? Bence kimse kalmamıştır oyunda.
Ha, şuradan bir sel daha bulabilirsem benim için çok iyi olacak.
Ananı beyler. Sadece bir adam baktım. Ben çıngırağımı yere atıyorum ya.
Ha, bir sel daha buldum. Okey. Benim için bitti bu. Artık mor zırhlarla mor şey giyebilirim. Looting, MK falan.
Oğlum adamlar.
Beyler üstü o ne? Bir tane daha kabuk kıran. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Adamlara bakıyorum şu anda.
Kabuk kıran, kabuk kıran.
Kabuk kıran.
Anne çok ağır gitsek bir şey olur mu ya? Beyler. Bağıracağım şimdi.
Geliyorum, bekle bekle. Neredesin?
Ağrım çok.
Bırakırsan alacağım amına koyayım al.
Al al al. Kabuk kıran.
Kabuk kıran.
Oyunda adam kalmamıştır ha.
Yani.
Yani 7 dakikası var.
O.
Zaten kaç kişi giriyor ki bir maça?
Yani bayağı yok ettik bu arada bayağı.
Çok. Kanka evet ya, biz oyundaki tüm adamları öldürmüş olabilir miyiz? <laughs>
Burada bir grup, iki grup. Galiba 3 grup öldürdük. Şurada bir grup öldürdük. Kim kaldı ki? <laughs>
Başka kabuk kıran falan var mıdır? Yavaş yavaş çıkarız ya. Bir şey olmaz. Bunlar boss.
Bu arada bende şey anahtarı var, adamdan çıktı. Onu aldım biraz.
Raider geçişmi?
Hı hı.
Ben lootlamadım, vardı da. Ben ağırlığımı ne yapacağımı düşünüyorum. Mermi yere atsam. Kaç kilo bu? 2 kilo kanka.
Ben bu robotu lootladım.
Ne?
Bir tane fazla şey var. Bastion Cell var.
Tamam.
Size verebilirim.
Ne o? Fazlaysa alırım ya.
Fazladan Bastion Cell var.
Ne o bilmiyorum ama.
Bu masa yükseltme gear bench.
Ananı! Bana bir tane lazımdı lan bundan, helal olsun.
Harbi mi?
Bir tane, 5 tane var, bir tane lazım.
<laughs> Ha, iyi iyi.
Abi. Yaptık mı loot'u? Daha herkese baktık mı?
Görüyorum.
Kanka biz bir sürü yerde adam öldürdük lan.
Baktık galiba.
Ha Berat, sana lazımsa burada bir tane daha var Bastion Cell.
Aa, alırım, nerede?
Sen niye iki tane almıyorsun üstüne?
İşaretledim o orada. Ha?
Neyin yerine alsam bunun yerine.
Kimse kalmadı serverda. 5 dakika var. Arıyor. Neresi var?
Şundan çıkarız. Şundan çıkarız. Bende anahtar var.
Ana, daha burada boss var.
İşte ben bunu lootladım ya. Siz adamları lootlarken.
Biz adamların hepsine bakmamışızdır.
Daha lootlamadığım adam vardır da.
Kesin vardır.
Bir dakika. Kamera ötüyor.
Hayır, hayır, hayır.
Benden dolayı ya, benden dolayı sıkıntı yok.
Senden mi? Okey.
Hayır, dur, hayır. Ne oluyor?
Yok bir şey.
Ben sıkıntı.
Oğlum çok korktum valla. Şu an aşırı tedirginim. Şu an çıkmamız lazım beyler.
Yalnız bu oyundan sonra ben elveda.
Hayda. Bir şeyler oluyor.
Duşa falan gireceğim, dışarı çıkacağım. Sıkıntı yok. Oyunun bitimine doğru böyle oluyor. Büyük robot falan iniyor inceden. Map'e.
Roket atılıyor ya böyle.